Allah.
<coughs> Ölüyoruz oğlum burada, görmüyor musun? Bak büyük ihtimalle ciğerimden darbe almışım. Oyun Safı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Street adlı oyunu oynuyoruz. Sokaklardayız. Gerçekten çok azılı suçlular var. Gördüğünüz gibi kemik kıranlar. Hatta oyunda kemik kırılıyormuş. Böyle bir şey varmış. Bıçakladıktan sonra kemik kırarsan adam ölüyormuş. Bence çok çılgınca bir şey.
Gel abi çabuk gel.
O yüzden bana yaklaşmayın abi.
Takip et beni, takip et.
Evet Faruk, hadi koş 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 koş. Doktor Faruk beni bıçaklayıp durma ya.
Koş koş.
Tamam arkandayım, hadi bas gaza bas. Evet Faruk'la birlikteyim.
Şimdi abi bankaya gireceğiz. Bankaya gireceğiz.
Discord'daki takipçilerle birlikteyim. Ve bankada bu arada ne var? Para mı var?
Bankada para yok, item çıkıyor.
Aha! Faruk seni öldürüyorlar.
Ve bankaya giriyoruz. Ölmedim ölmedim.
Faruk seni öldürüyorlar. Koruyorum seni.
Sıkıntı yok.
Tamam şu dur. Bana sıktın lan. Kafam mafam gitti oğlum.
Kemiğini kırdım onun.
Dur oğlum. Az bir canım kaldı zaten. Birisi vursa gittim. Yapma. Yapma bana. Hayata bile gelemiyorum şu an.
Abi gel içeri gir. Bankanın içine gir.
Faruk hayata bile gelemiyorum şu an. Ya kemiğimi birisi kırsın ya da bir şey. Aha geldim mi? Yine mi gelemedim? Aa Alper hayata döndürdü beni.
Gel abi geldin. Bankanın içine gir çabuk. Abi gel buradan.
Tamam abi bankanın içine girdim.
Bankanın içine gir.
Girdim.
Kapışıyorlar bankanın içinde, bekle. <laughs>
Of abi adam neyle vurdu bana öyle? Adam gitmiş boruyu sökmüş adam.
Boru moru var oyunda.
<laughs>
<laughs>
Abi harbiden çılgınsınız siz ya. Hangi binanın borusunu söktün? Az önce gördüm ama birisi binaya girmiş boruyu sallıyordu böyle.
Dur abi ben de geleceğim. Ben de öldün mü sen?
<laughs> Yok hala böyle ölmüş numarası yapıyorum.
Ölmedim, bekle geleceğim.
Faruk bankadayım, ölmüş numarası yapıyorum.
Açın kapıyı çabuk. Aç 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 kapıyı. Açın kapıyı.
Aa! <laughs> İşte buydu kemik kırma hareketi. <laughs>
Abi kapattılar kapıyı, kilitlediler.
Evet arkadaşlar bu video bin like gelirse gerçekten çok güzel, felaket bir şekilde savaşabiliriz. Daha Faruk dur geliyorum abi. O ne öyle çılgın insanlar var ya. Abi ben harbiden.
Abi bu oyun şey oyunu. Bu oyun böyle serseri oyunu.
Aynen öyle, kesinlikle serseri oyunu. Büyük ihtimalle telif yiyeceğim <laughs> oyunda. O yüzden fazla küfür yok.
Neden?
He? Çünkü genellikle bu e, e, YouTube şey yapıyor. Dehşet. Kan. <laughs> Ölüm.
Kan görüyorum.
Bunlara şey yapıyor abi. Sıkıntı yapıyor ya. Neyse dur sen bankaya bankaya git de ben şurada biraz adam geberteyim Faruk. Aa adamları gebertmişler. Do noob diyor.
Kırdılar benim kemiğimi de.
Dur Faruk. Suka! Al sana Suka, al al al. Hangimiz önce hangimiz önce he? Ben de kemik kırmak istiyorum.
Geliyorum abi, seni gördüm.
Faruk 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 lütfen bana bir Faruk beyzbolla vuracak bana.
Geliyorum. Geliyorum.
Faruk beyzbolla vuracak. Aha birisi daha gitti. Faruk ölmedim şu an. Aa saçlarım yok.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Faruk saçlarım gitti. Ölmüşüm çünkü. Faruk aynı yere çok yakınım. Geliyor musun? Yalnız bu arada abi şuraya bak.
Oradayım ki ben.
Bak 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 bıçak bıçak bir de ele geçirmiş.
Pompalı buldum abi.
Silah!
Ha.
Sen ciddi misin?
Evet.
Abi evlere giriliyor mu acaba? Adam çünkü az önce...
Üçünü de öldürdüm şu anda.
Yaklaşma bana. Yaklaşma bana. Bana yaklaşma.
Abi dördünü de öldürdüm.
Şu musun? Wow! Kemik kıran Faruk. Birisi burada Faruk. Aldım onu, dur.
Onu da bayılt. Ay, E'ye bas şimdi, E'ye bas. Benim yanımdakine de E'ye bas.
Oo! <laughs>
Benim yanımdakine de E'ye bas çabuk uyanmadan. Beni öldürme ama.
Aa, o da gitti. Tamam sen gel.
Silahım var çünkü.
Alper dolanı alıyorum ben şu an. Alper. Beni duyuyor musun Alper?
Kendime geliyorum bekle.
Duyuyorsan yaklaşma bize. Duyuyorsan yaklaşma bize. Manisa. Manisa duyuyor musun?
Çekilin lan. Çekilin.
Kerem. Tamam bize yaklaşmayın.
Sıkarım bak.
Sık, Faruk sıkar bak ya ona göre.
Sıkarım size. Çekilin lan. Gel abi.
<laughs> Abi vurma. Tamam Waffle da bizden. Sen bizden misin? Büyük ihtimalle bizdensin.
Gel abi gel gel.
Faruk geliyorum arkandayım, hadi bas. Hey Manisa. Manisa'ya Faruk sık. Sık Manisa'ya. Manisa'ya vurun beyler.
Çekilin çekilin çekilin.
Manisa'ya vurun.
Tam uzaklaştı.
Adam bize saldırıyordu. Ha, yemezler koçum. Tamam mı? Bu sokağın çetesi biziz. Okey.
Gel abi gel.
O sahnesi burada. Faruk neredesin? Hangi binaya girdin?
Gel gel çabuk.
Ha gördüm. Okey tamam gidiyorum abi hadi. Bu arada oyunda bak yeşil şey var arkadaşlar. O koşma şeyi oluyor. Kırmızı canınız oluyor. Ama eğer birisi kemiklerinizi kırmadığı sürece hayata gelebilirsiniz. E başka bir şey var mı? Abi şu bina sopasını nereye söktünüz?
Gel gel.
Götürün bakayım buraya.
Bir, o abi hapishaneden satın alınıyor.
<laughs> Wow. Aa içeride bir şey olabilir Faruk. Dur bakayım eve gireyim. Evde şu an bir şey yok gibi.
E, bazen oluyor.
Dur dur. Yukarı kata çıkıyorum şu an. Yukarı katta da bir şey yok mu? Dur şuraya girelim. Boş beyler, yukarıya çıkıyoruz yukarıya.
Ben gittim ha.
Beyler aramızda bir hain var. Bıçak şey yapıyor. Evet. Uf, bayağı da bir yukarıya çıktım ha.
Kim kimi koparıyor? Geliyorum oraya. Aa bir tane daha silah buldum abi.
Aa, sıkıştım Faruk burada.
Bir tane daha silah buldum.
Sıkıştım. Benden misin Dragon? Hey beyler aşağı inin. Aşağı inin yoksa bak bıçakla saldırmaya başlayacağım. Aşağı inin. Aşağı inin.
Abi geliyor mu o eve? Geliyor mu o eve?
Bana yaklaşmayın.
Sana sana sıkıntı yapan varsa işini bileceğim.
Harikasınız. Salih. Tamam Dragon in aşağıya o zaman geliyorum. İn aşağıya. Kapıyı dışarı çıkın. Salih. Kapı dışarı çık dedim sana. Neyse adam bana vurmuyor. Acıdım şimdi. Hadi aşağı inin. Gidiyoruz abi.
İnin, inin çabuk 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 çabuk. İn. Ön, in, öndeyim ben senin.
Arkada, arkada kalanı öldür Faruk. Arkada kalanı öldür.
Tamam. Hepsi koşmaya başladı.
Gel buraya. En arkada kalanı öldüreceğiz. En arkada kalan. En arkada kalan. Çık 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 çık. Aha Faruk. Dragon. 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 <laughs> Aa, Dragon çıktı. Son dur. Birisi kaldı. Faruk dur. Faruk dur, ben de geliyorum. Faruk çık lan.
Öldürüyorum öldürüyorum. İçini dışını deşiyorum onu.
Al al al. Öldü mü? Dur kemik bende.
Aa bana da vurdular abi.
Kemik bende.
Sakın beni öldürme.
Al.
Beni öldürdün. İki silahım da gitti.
Dur.
Aferin sana abi.
Oo.
Aferin sana.
Oo. Nerede silahlar? Yok mu silahlar?
İki silahım gitti ha. Ya var. Var var.
Abi sen niye silah kullanmıyorsun? Ben silah sesi niye duymuyorum?
Neden kullanayım?
Ha?
Mermiler kısıtlı.
Meydan savaşı yapıyoruz burada.
Oğlum ne kadar noobsun sen ya.
Abi dur şimdi heyecana gelmişim. Hey beyler beyler. Şuna bakın, Kerem'e bakın, Kerem'e. Kerem'e bakın beyler. Herkes bir darbe. Herkes bir sokağa. Ohoho!
Ortalık kan gölü. Bana vurmayın. Bana E'ye basmayın. Bana E'ye basmayın. E'ye basmayın.
Öldür öldür ne? Beyler basın ya, gebertin onu, gebert.
Beyler. Ah! Dragon. İsmini yazdım kardeşim. Dragon'a. Beyler Dragon'a saldırıyoruz.
Adamsın Dragon.
Benim kafamı uçuran Dragon'du.
Dragon adamın dibisin lan. Ben seni bulayım abi var ya işin.
Ha, okey. Waffen. Waffen Dragon'u vuruyoruz. Ay Dragon yazdım. <laughs> Aa, duyuyormuş zaten beni. Hadi gidelim. Kim lan o? Karşıdaki Faruk galiba. Faruk bize düşman oldu. Benle misin? Benle misin? Sonuna kadar. Okey hadi gidiyoruz o zaman. Şu an ben Waffle'la birlikteyim abi. Karşı tarafta meydan <laughs> savaşı var. Kim o?
Senin adamlarını teker teker öldürüyorum ha.
Kim o? Squire, Squire öldürüyor. Squire öldürüyoruz. Gel buraya gel. Aha çabuk çabuk çabuk. Darbe darbe darbe. Bir darbe ben, bir darbe sen.
Bu mu senin adamın? Ha bu mu? Ha bir de bu mu?
Ay yanlışla sana arada bıçak giriyor ama.
İkisinin de kafasını kırdım abi. İkisinin de kafasını kırdım.
Kalk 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 çabuk çabuk kalk sen de vur. Vur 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 vur. Ha abi bir tane daha. Aha. Hii. Çok pis bana koydu.
Ha, merhabalar.
Harikasın. Kemikleri kır, kemikleri kır. Dostum harikasın, çılgınsın. Beni koru, beni koru. Nubu'yu al. Taklacı. <laughs> Hakkı alsın mı? Aa!
<laughs>
Sadece koşarak benim kafama basmak istedi. Bunu söylemek zorundayım. Faruk, sen bir kalleşsin.
Teşekkürler.
Kardeş değil kalleş.
Senin yaptığın iki, iki silahım gitti senin yüzünden. iki iki.
Neyse. Waffen devam ediyoruz abi. Şu karşı taraftaki adamları görüyor musun? Saldırıyoruz onlara, okey. Koş! Koş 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 koş. Gelene bıçak darbesi, gelene karis. Kemik kır, kemik kır. Çabuk kalk, kalkamıyor mu? Ba oh!
Arda benim sesimi duyuyorsan zıpla.
<laughs> Çak bir tane.
Arda benim sesimi duyuyorsan zıpla.
Pa! <laughs> Hadi gidelim. Ne? Sen değil mi? Dur. Öldürme. Öldürme. Legendary de benden. Tamam abi koşuyoruz şu an. İlk önümüze çıkan bak karşı taraftaki üç ekip görüyor musunuz abi? Bas. Bas bas. İlk darbeyi ben vuruyorum. Arkadan da siz vurun. Okey. Şunu bu ilk başta Efe. Efe'yi alın. Tamam ben. Aa bana vuruyorsunuz. Bana vuruyorsunuz. Vurma. Aa düşmedi. Efe Efe Efe. Efe Efe Efe. Bana vurma. Bana vurma. Arkadan bana vurursun bıçağı. Dur ben Efe'yi alacağım. Hadi. Hadi sok onu artık. Sok. Efe ne ballı. Aa bana batırıyorsun.
Beyler sakın kemiğimi kırmayın.
Bana batırma.
Kemiğimi kır.
Beyler bana vuruyorsunuz. E Efe vurmasın bana. Ah Efe'yi alın. Ah dur bana bırakın. Of dostum Efe çok pis kemiklerin kırıldı. Sen Kavaski. Gel bakayım buraya.
Uf var ya abi, yaktım çırınızı, yaktım.
Hadi bakalım Kavaski'nin can... O neydi, bana kim soktu bıçağı? Gel buraya Kavaski. Kavaski kaçma. <laughs> Neredesin? Abi çok çılgın bir oyun be. Var mı baba? Aa bak beyler Faruk'u görüyor musunuz Faruk'u? Rose Seasons'ta adam bana bir dünya vurmuştu. Saldırın Faruk'a. Saldırın Faruk'a, kemik kırmasını bana bırakın. O kemikleri ben kıracağım onu.
<laughs> Şimdi sen sadece izle.
Ha. Beni tuzağa mı sürüklüyor lan o? Ha?
<laughs> Gel gel.
Hiçbir şey yok ki orada.
Gel gel.
Aldınız mı beyler? Abi hiçbir şey alamadım hala onu.
Beni a, kaç kişi var ki orada? Beyler bina içi bina içi bina içi sıkıştırmaya çalışıyorlar. Alın onu. Aa, yabancıymış zaten. Direkt alın o zaman. Direkt alın şu kovboyu. O ne lan? Silah sıkıyor birisi.
Ah ah ah! Kırdılar kemiğimi.
Beyler birisi silah sıkıyor ha.
Kırdılar. Ben sıkıyordum.
Aa, Dra- Dragon'u gördüm ben.
Ben sıkıyordum.
Dragon.
Üç kişinizi öldürdüm.
Dragon. <laughs> Kim vurduya gitti. Sakın bana vurmayın. Sakın. Aha! Niyetis. What? Öldür o Legendary. K kırk kemiklerini. Harikasın dostum var ya. Bu Legendary adam ya. Yalnız birisinde silah var. Kimdi o?
Ben, ben üçünüzü de öldürdüm. Silahım vardı benim.
Hayır, beni öldüremedin. O hariç bir şeydi. O silahları sen nereden buluyorsun?
Hayır.
Evlerden mi buluyorsun?
Seni ilgilendirmez. <laughs>
Hey. Hafs diye birisi var lan. Böyle dinozor gibi koşuyor ortalıkta. <laughs> Yalnız o enerji hemen bitiyor abi. Yani kişi enerjisi. Benim enerjim bitmiyor maşallah. Abi ben arkadayım arkadayım gel. Waffle harikası olsun. Saldır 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 saldır. Abi dikkat ediyoruz dikkat ediyoruz. Aşağıya düşenin kemiklerini kırarım. Aha birisi orada. Legendary. Kurtarıyorum seni kardeşim. Koruyorum seni. Çabuk kalk. Harikasın tamam. Aha. Hadi bir tane daha. Aha kim o? Salih. Oo Dragon. Aa buradaymış. Al sana Dragon da. Aa kemik kırarım ben. Siz öldürün ben kemikleri kırayım.
Ya Allah!
Aa. <laughs> Beyler Faruk'a dikkat. Arada Faruk var. Arada Faruk var. Öldür onu. Hayır.
Allah'ın!
<laughs>
Sen kimsin lan? Ha bunlar da senin adamların mı? Ha bu ezikler mi? Ha bunlar mı?
Beyler gözünü seveyim şu Faruk'u alın ya.
Ha bunlar mı? Ha bir de bunlara.
E, benim benim ekibimi ezikleyemezsin.
Dördünüzün de kemiğini kırdım lan.
Benim ekibimi ezikleyemezsin.
Dört.
Taklacı.
Dördünüz.
Taklacı canın az alırım seni bak. Gel buraya gel. Al Legendary alıyoruz abi şunu gel. Bastır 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 abi bastır. Al al. Aa, kim o? Alper. Alper gel buraya. Alper gel buraya. Al sana. Hayır soksana bıçağı. Sok artık sok. Hey, arkadan arkadan beni deşmeye çalışıyor. Bak sen şuna. Lan.
Duydum bıçak sesini, geliyorum.
Bıçak sesini duymuş. Aa Kaan bendesin Kaan. Kaan. Al sana Kaan.
Ay yaktım Kiran abi. Bu sefer yaktım. İşte bu sefer.
Gel lan buraya. Nerede bu? Ben seni göremiyorum. Hep arkadan koşup koşup kemik kırmaya geliyorsun. Gel bakalım lan teke tek dalalım. Ama canım fazlayken. Dragon'a bak. Hii. Abi o punch'ta adam knockout ediyor lan. Faruk. Bir vuruyor yumruk abi. Harikasın Waffle. Geliyorum yardıma koçum.
Dur Legendary bekle, sakın beni rahatsız etme. Legendary gel üstüne çıkayım. C T L bas.
Legendary benden. Legendary benden.
Gel gel gel.
Legendary benden. Eğer bana yamuk yaparsan Legendary sana da geliriz.
Eyvallah. Legendary gel artık bendensin gel.
Vay. Abi şuraya bak.
Legendary gel.
Sokağa bak. Holigan mı oldunuz lan? Holigan mı kesildiniz başıma? Geliyorum. Koş Osman.
Gel Legendary, seni güzel yapacağım.
Koş.
Gel abimi mahvedeceğiz gel.
Hadi. Al sana Alper. Al sana. Bu da kemik kırma hareketiydi. Hii. Aha uçtum.
<laughs> Ha sen değiliz. Okey Salih hadi. Kaan Reis. Kaan Reis benden değil. Vur ona bir tane darbe kaç. Oğlum. Ha, o sen de mi bendensin? Okey öldürme. Salih. Salih? Salih adamımı öldürme bendenim dedi. Sana öldürme demiştim ben değil mi? Hii. Benim adama vurdun. Yalnız bu adam niye ölmüyor? Aa öldü. Ha, sen mi öldür? Aa Waffen tamam ama bizden her şey diye. Bazı kişiler bizden, dikkat et. Kavaski, Kavaski, Kavaski sen bizden miydin? Bilmiyorum ama. Şimdi sana bak. Aa Waffen, Waffen dikkat et bak. Taklacı vuruyor, taklacı vuruyor. Artık bitti. Aa arkadan biri soktu bana. Yalnız Faruk'u göremiyorum. Faruk'u göremiyorum.
<laughs> Acaba neden göremiyorsun?
Faruk silah almaya git. Çünkü Faruk silah topluyor değil mi?
Şu anda silahlarımla geliyorum. Ve senin...
Ulan var ya sen var ya.
Aha!
yüz beş dolarım olmuş. Kapı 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 beyler, kapı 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 açın. Kapıyı aç kapıyı. Allahu Ekber. Allahu Ekber, çok pis arada kaldım. Çok pis arada kaldım. Vuramıyorum bile. Efe'ye bak. Aa, sakın. No. No. Koruyun beni. Oyun safını koruyun. Oyun safını koruyun. Koruyun beyler.
Senin abi kafanı cam şişesiyle kırayım.
Beyler dikkat edin. Faruk gelmesin. Hadi canlanacağım beyler. Sakin kalın. Faruk. <gasps> Faruk silah almış beyler, kaç. Beyler Faruk, Faruk silah.
<laughs>
Faruk arkada. Faruk'a koşun. Beyler Faruk'a koşun. Faruk'a koşun.
Gel lan buraya.
Silah almış Faruk. Al al al.
Siz kimsiniz lan?
<laughs> Ezin ezin ezin.
Kimsiniz lan?
Ezin. Faruk'u ezin.
Ah!
Ezdiniz mi? Oh yeah. Knockout. <laughs> Beyler sakın bana basmayın. Sakın kirli ayaklarınızla benim üzerime basmayın. Kalp masajı istiyorum. Kalp masajı.
Ben sana suni teneffüs yapacağım az sonra, bekle.
İtin beni. <laughs> Göreceğiz seni. Nasıl aldık ama.
Gelin lan buraya.
Evet. Faruk silah topluyor. Aa Faruk. Faruk Faruk geldi. Koru, öldü. Koruyun beni. Koruyun beni. Faruk. Faruk alın. Dostum çılgınsınız siz ya. Maşallah. Subhanallah. Ne diyeyim ya. Harbiden yetiştiniz oldunuz siz yani. Yalnız hala ayağa kalkamadım ya.
Ah!
Yine Faruk mu vurdu?
Arkadan silahla vuruldum. Ama abimi öldürdüm, o da yeter bana.
Yalnız
Ah!
Faruk öldürmeden gam yemeyeceğim abi. Geliyorum oraya doğru.
Sen kimsin lan?
Aa, gelin lan buraya. Pat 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 pat. Adama beyzbol sopası almış.
Peşindeyim, geldim.
Beyzbol sopası almış. Çılgına bak.
Kimin elemanına vuruyorsunuz lan?
Efe, yab Efe yabancıysa alın onu. Efe yabancıysa bana vurmayın, alın onu.
Ya arkadaş, oyun safı geldi, oyunun içine etti ya.
Yabancı galiba o.
O...
Ne oldu? Türk server'ı yapıyoruz oğlum burayı. Ne oldu lan? He? Ne oldu oğlum?
Aha buldum silah buldum silah.
Bu. Al sana işte, bu kadar işim basit.
Paraymış.
Evet beyler. Size şu an söylüyorum. Dinliyor musunuz beni? Faruk'ta silah var. Faruk'u gebertmemiz lazım. Okey. Tamam mı?
Alper kimsin lan sen? Heh.
Şimdi koşuyoruz Faruk'a.
Git lan o oyun safının yanına git he.
Koşun.
otuz kişisiniz siz, hadi gidin.
Yalnız aramızda bir tane hain var galiba. Bana bıçak çekti ama Faruk'u bulun beyler. Faruk'ta silah var. Nerede o? Nerede o? Beyler Faruk'un yerini bilen varsa beni yönlendirsin.
Senden o kadar korkuyorum ki. Gel lan buraya.
Yalnız arada bıçak çeken olursa harbiden çıkamıyor. Kim çıkamıyor? Ben mi çıkamıyorum Hakan? Ben mi çıkamıyorum? Gel ya Faruk bak, Faruk bak, görüyor musunuz? Ortalıkta yok. Meydan savaşı var burada, Faruk yok. Beyler şunu bu alalım. Bu Ege. Bana bıçak çekti bu. Alın şunu. Efe pardon Efe. Efe'yi alıyoruz beyler. Koşun Efe'yi alın. Ezelim onu, ezin. Ezin. Bak bak gördün mü nasıl kaçıyor. Yalnız Faruk silahla bekliyor bizi beyler. Dikkatli olun.
<laughs> Korkuya bak ya benden.
Adam silah topluyor sadece. Eşek sopası kimde var? He? Boru kimde var boru? Bu kim? Beyler yabancı. Alın şunu. Allah Allah ne uğradığını şaşırsın. <laughs> Çılgınsınız siz. Öldürün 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 öldürün. Tamam bitti işi, devam edebiliriz. Vay kavunlu geldi. Adamımsın, hadi gidelim dostum. Hayat.
Lan benden olan bir kişi yok lan. Ne kadar utanmazsınız lan.
Efe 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 beyler Efe Efe. Türk olduğunu biliyorum ama bana bıçak çekti. Bak yine bıçak çekti.
Arkadaşlar e, ar hani ağlıyor muyum?
Ya bırak tekmiş adam silah toplayıp. Gelsene meydan savaşına. Geliyor musun?
Gel lan bir ve bir gel mi?
Dur.
Gel bir ve bir.
Dur. Beyler öldürün beni. Öldürün beni bir. Ama o kadar da değil yani. Allah'ınızı seviyorsanız. Adamlar resmen can atıyormuş beni öldürmek için. <laughs> Neredesin Faruk? Beyler izlemeye geçin.
Buraya.
Arkamda dizilin sadece. Arkamda dizilin. Arkamda dizilin, bizi izleyin. Faruk bıçak dedim sana.
Bak arkadan geldiler ama. Yani bir dakika dur şunu bir indireyim.
Kavunlu alın şunu ya. Pampeyi alın.
Şunu bir indireyim. Bekle bekle.
Tamam dur. Hiç kimse öldürmesin.
Kırın onu. Ya.
Uzaklaşın. Uzaklaşın.
Ne bu şimdi?
Beyler Faruk'la dalaşacağız. Durun beyler. Nerede Faruk?
Canım az, canım çok az. Çıkın yanımdan bak.
Neredesin ki?
Çıkın lan, çıkın lan, çıkın.
<laughs> Of Faruk gitti anında.
Şuraya bak. Hepsi yerde bak. Hepsi yerde. Hepsi yerde. Şuraya bak. Tek kişiyim. Kaç kişi yerde.
Aynen onun farkındayım. Aa bana bıçak salıyorsun sen. He? Erbay? He?
Kapışalım ya.
Harbiden adam yapıştı. Koş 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 gel bakalım. Neredesin lan?
Ne oldu?
Aa!
Ha? Adama bak.
Adam bana yumruk vuruyor. Şu an ben çok pis laka girdim.
Ya bak bu ne ya? Bu ne?
Laka girdim. Tamam kim kime dundum hayatta kalanı çalışsın.
Ya düzgün durun ya.
Gel gel gel. Yalnız ben vuramıyorum bile. Faruk vuramıyorum ben. Laka girmişim.
Ya git lagmış.
Beni harbiden bak göreceksiniz abi.
Heh.
Bu kadar kısmetsizlik olur mu ya?
Allah'ın.
Bu kadar kısmetsizlik olur mu abi? Beni laklıyken öldürdü. Beyler şuna bakın saklanıyor. Alın şunu. Ben vurmayacağım bile bak. Alın onu. Afro'yu alın Afro'yu. Vurun şuna. Lan bana vurmayın.
Harikasınız dostum. Çiğniyorlar resmen ya. Harbiden o sahnesi çiğniyor adamları.
Ay var.
Gel lan buraya. Adamsanız gelin. Adamsanız. Hey, lan. Bak kim bıçak çekiyor lan bana? Ha? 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 Bak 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 bak. Of, felaket bir şekilde yumruk yedim ha. Havalara takla atıyorum. Neyse Faruk.
Abi kaç kişi beni kovalıyordu?
Ne anladım biliyor musun?
Kaç kişi beni kovalıyordu?
Faruk ne anladım biliyor musun?
Ne?
Faruk. Kardeş kardeşe muhtaçtır. Anlatabiliyor muyum?
Ne?
Bak hala vuruyorlar bak. Abime dalmayın diyor. <gasps> Pampe. Abim abim diyorsunuz. Birisi geçiriyor aramızdan. Abim diyerek bana vuruyor.
Siz kimsiniz lan?
<laughs>
Geliyorum lan.
Aa Faruk. Bankanın içinde adamlar şınav çekiyorlar. Canlanamıyorum dostum. Adamlar beni... Aa, Yiğit Aga bu tekme attı. Yiğit Aga. Tamam, düşmanlarımızı tanıyoruz beyler. Düşmanlarımızı tanıyoruz. Yiğit Aga.
Siz kim?
Dur Faruk dur. Temizliyorum ben de onları.
Kır abi hepsini kır.
Oo, bana da yumruk attılar.
Oh, efsane dayak yedin.
Umut Wolf. Umut beni dinlemiyor musun? Beyler arada ben de varım. Arada ben de varım. Vurmayın. Saç daha çok gencim bak, çocuğum var benim, tamam mı? Daha büyük yetiştireceğim çocuğum var. Lütfen vurmayın. Vurmayın. Hah iyi, adam ayağıyla benim kalbime kalp masajı yaptı Faruk. <laughs>
Abi koru beni, koru beni çabuk. Yanımda ah.
Faruk birisi bıçak sokuyor sürekli bana ya.
Evet ben de hayata dönüp düşüyorum.
Birisi sokuyor abi, onu yakalayamadım şu an.
Sıkıştırdılar beni şu anda.
Yakalayamadım ama.
<clears throat>
Bak adam bak Alper beni can... Birazdan zıpla hadi, geleceğim kendime. Koruyun beni beyler. Bana yaklaşanı yaşatmayın. Lütfen.
Aa!
Hii.
Aa!
Aa, gittim. Gelsene lan. Açsana oğlum kapıyı yiyorsa. Ha? Bıçak artı silah yine de yemiyor değil mi? Yemiyor lan. Harbiden yemiyor gel. Terbiyesiz ya. Silah milah var mıdır burada? Aha silah.
Abi silah alacağım yine.
Oo, dur bakayım nasıl alıyoruz bu silahı. Hii.
Eğilsenize, eğilsenize, eğilsenize.
Uzi aldım. Sen de alabiliyor musun? Var mı orada şimdi? Pampe.
Uzi biliyorum, biliyorum.
Yok mu?
Var, yok bende şu anda.
Abi yaşatmayız ya harbiden. Öldür beni. <laughs> Ah gel gel gel. Adama bak.
Abi seni gördüm, geliyorum. Kim kimi koparıyor?
Dur dur öldür onu öldür. Öldür onu öldür git. E, ez onu ez. Sen. Aa Faruk o ne lan?
Ne ne?
X T. Sen değil misin oğlum? Senin ismini X T eklemişler. Ne bileyim ben, sen zannettim. İşte bu. Tamam temiz dostum gel. İçeriden silah alabilirsin ha Pampe.
Ah ah.
Bırak onu bana.
Beni efsane dövdüler.
<laughs> Vura- Niye vuramıyoruz ona? Adama bak. Hayata geldi, bir daha vurdu. Dur bakayım Pampe. Ben vuramıyorum ya. Adam kısmetli ha. Gel gidelim abi, o bizi öldürmeden. Elinde silah var çünkü. Faruk neredesin? Silah olması...
Hey, silah topladım.
Pampe benden. Eh bir ölmedi yani. Harbiden ölmedi. Silah mı topladın?
Evet.
Tamam, ben şu an abi geziyorum. Şu an...
Beni bulman lazım. Arkadan kovalıyorlar beni öldürmek.
Tamam Faruk dur.
Kavundu gel gel kavundu gel. Kavundu gel, gördüm seni. Azat yardım et.
Geliyorum abi dur, geliyorum geliyorum.
Azat yardım et.
Sakin ol. Pampe arkamda kal abi. Pampe arkamda kal. Devam ediyoruz. Kim bu? Yaklaşma, yaklaşını bak, Pampe devirir, kemiklerini kırar. Öldür Pampe. Osman abisine. Oyun safına bıçak çekeni yaşatmazlar. Ulan gebertin şu Manisalı'yı. Gebertin. Bak silah var, sıkarım. Silah var. Gel buraya. Kim kime gün gün ha? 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 Gel lan. Ne oldu? Manisalı? Ne oldu? Evet bitti.
Aa bana şey pan wow wow.
<gasps> Ölüyoruz oğlum burada, görmüyor musun? Bak büyük ihtimalle ciğerimden darbe almışım. Aha. Abi özür dilerim diyor. Tamam özür diliyorsun ama ben hala aramızda bir hain var. Efe'den şüpheleniyorum mesela. Bak bıçak sallıyor. Efe. Gel buraya. Kemik kırması benden. Kemik kırması benden. Bırakın bana. Bırakın.
Aa bak bak bana vuruyorlar.
Aa.
Siz ne kadar ter...
Casuslar her yerde olabilir.
Ya bu ne istiyorsun lan değil mi?
Casus. Casus bir iki. Casus. Duyuyor musun beni? Sensin lan Faruk.
Ha?
Casus diyorum bir iki, duyuyor musun beni?
Ha evet duyuyorum. <laughs>
He, Kerem'de silah var. Manisalı bana bıçak çekti. Kerem Manisalı'ya, Manisalı'ya. Kerem Manisalı'ya sık. Sık. Aa, öldür onu, öldür onu lan. Öldür onu. Göz göreyim, göreyim şu an. Kemiklerini kırdığını göreyim. Öldür. Adam Manisalı bendenim diyor. Bana bıçak çekiyor. Sen? Aleykümselam yürü Emir. Selam alana bıçak çekmem dostum. Yalnız burası kaç. Kaç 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 kaç. Çok kalabalıklaşmış burası.
Ya arkadaş hala bana vuruyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, böyle ilginç videolar, çılgın videolar istiyorsanız videoya güzel bir like patlaması gelsin. bin like sonraki video diyoruz arkadaşlar her zamanki gibi. Kanalımıza abone olmadıysanız da hemen abone ol tuşuna tıklayıp yorum yapmayı unutmayın videoya. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Şöyle selamı söyleyeyim bıçakla. Alasmalık beyler. Puh! Ha? Ha? Of abi şu ça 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 sesleri duyuyor musunuz? İşte bu. İşte bu. O Yusuf hala hayatta. Evet ben de bittim. Bye bye.